Merhabalar dostlar, 24 Temmuz 2024 tarihinde 11:19 geçe kamu aydınlatma platformuna Europower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi Ticaret AŞ'den ihale süreci ve sonucu hakkında bilgi geldi arkadaşlar. Hisse endekse göre gayet güzel. Hisse arkadaşlar 0.58 artıda kapattı 24 Temmuz itibariyle. Endeksimizi 0.88 eksi de bunu özellikle belirtelim. Peki ne diyor haberde, hemen hızlıca okumaya çalışalım. Sözleşme daveti hakkında da özet bir bilgi. Baktığımız zaman habere 26 Haziran 2024 tarihli kamu aydınlatma platformuna yapmış olduğumuz bildirimde şirketimizin Türkiye Elektrik İletim AŞ Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen ITM 472 referanslı ve 154 kV döşeme altı TM yapımı konulu ihaleye girdiği ve en avantajlı fiyat vererek ihalede birinci olduğu bildirilmişti. TİH Satın Alma ve Sözleşme Direktörlüğü ilgili iş için şirketimize sözleşme davetinde bulunmuştur. Kurum ile sözleşme 10 takvim günü içerisinde imzalanacaktır diyor arkadaşlar. Hayırlısı o. Demek ki Ağustos 4'e kadar arkadaşlar imzalanması gerekiyor. Tabii ki inşallah düşüş trendinden artık kurtulur diye söyleyebiliriz. Çünkü yataydaydı arkadaşlar. Böyle birkaç haber daha gelirse belki pozitife doğru gitme ihtimali olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.